hareket yapma şeyi yapıyor, imkanı yaratıyor ve biz bunu yapıyoruz. İşte ama önemli olan bunu yaptıktan sonra hemen bundan tövbe etmek, vazgeçmektir önemli olan. Onu oraya yerleştirdiğimizde işte o zaman o tohum orada yavaş yavaş şeytan onu büyütmeye başlıyor. Ve onu büyüttükçe de her tarafa yayıp bütün yüreğimizin her yerini kötülükle doldurmak istiyor. İşte o yüzden bizim yapmamız gereken şey yani kötülük tohumunu mümkünse yaşatmamak. Evet, ben şimdi burada bir yer okumak istiyorum yine size. 37. mezmur. 37. mezmur tamamen kötülükle alakalı. Yani kötülerin nasılla ilgili alakalı bir mezmur. Çok da böyle insanlara tavsiye ettiğim bir mezmurdur. Kötülük edenlere kızıp üzülme. Suç işleyenlere özenme. Dikkat edin, burası önemli. Evet. Çünkü onlar ot gibi hemen solacak, yeşil bitki gibi kuruyup gidecek. Sen Rabbe güven, iyilik yap. Ülkede otur, sadakatle çalış. Ben bu mezmuru neden insanlara çok fazla öneriyorum? Çünkü insanlar genelde iyi olanları çok görmek istemiyorlar. İnsanlar genelde kötü olan şeyleri görmek istiyorlar. Kötü olan şeyleri görmek istedikleri için de bu sefer herkese karşı kızgın, herkese karşı öfkeliler. İşte ya pastör görüyorsun işte bu böyle yapıyor, şöyle yapıyor, böyle kötülük, böyle kötülük yapıyor. Hala da çok iyi. Ben o kadar dua ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. İşte boğuşuyorum imkansızlıkla, parasızlıkla ya da hastalıkla ya da şunla ya da bununla. Ama bu adamın yani hiçbir şeyi yok, iyi bir tarafı yok. Ama bakıyorum, bakıyorum ya ne biçim, yani acaba biz de mi onun gibi olalım ya? Biz de mi onun gibi yapalım? Bu sözü bana çoğunu söylüyor. Çok insan söylüyor. O yüzden de ben de onlara bu mezmuru gösteriyorum, veriyorum. Yani diyorum ki buraya oku lütfen. 37. Zebur'u, 37. mezmuru oku diyorum. Çünkü neden? Bakıyorum vatandaş yani resmen umutsuzluğa kapılmış imanlı yaşam gibi yaşamaktan ve yani imanlıların içerisinde kötü yaşam süren veya kötülük yapan insanların özenti ona duymaya başlıyor. Yani diyor ki adamın her şeyi gayet iyi ya, gayet güzel yani. Biz dürüstüz, iyiyiz. Bizim her şeyimiz ters gidiyor yani. Biz de mi onun gibi olalım? Ne demek? Yani ona karşı bir ilgi duyuyor yavaş yavaş. Bu demek. O yüzden de bu mezmur bu konuda çok iyi. Evet, sen Rabbe güven, iyilik yap, ülkede otur, sadakatle çalış. Rab'den zevk al. O senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Bakın ne diyor? Rab'den zevk al.
Zevk meselesi nedir? Yani zevk almak ne demektir? Ya ben mesela yine kendimden örnek vereceğim. Ya ben hep kendimden örnek veriyorum. Niye? Ben başkasının yüreğinden haberdar değilim ki kardeşim. Düşüncesinden ne düşünüyor, ne ediyor, nasıl yapıyor bilmiyorum. Ben kendimi bildiğim için tabii ki kendimden örnek veriyorum. Ya ben mesela ne yaparsam yapayım hep böyle zevkle yaparım. Zevkle yaptığım için de çok aşırı sabırlıyımdır. Zevkle yaptığım için de çok böyle mutlu mesut yaparım. Yani hiç böyle bir şey kızarak hiçbir iş yapmam ben. Eğer zaten kızıyorsam yapmam yani, iş yapmam. Ya niye yapayım kardeşim, ben kızarak yaptığım işin bereketi olmaz ki. Zaten doğru da olmaz. Öyle düşündüğüm için yapmam. Ben mesela yemek bile yerken acayip zevkle yerim ha. Yani mesela beni seyreden insanlar da bazen rahatsız oluyorlar. Ya diyor ya bir insan hiç sanki yemek görmemiş gibi. Yani mesela böyle düşünüyorlar. İşte yani kimisi bana aç gözlü gibi filan düşünüyor. Halbuki mesela ben bazen sofrada insanlara söylüyorum. Farkında mısın? Bu yediklerimin hepsinden siz de yiyorsunuz. Farkında mısın? Sizinle aynı ölçüde yiyorum. Siz tabağıma ne kadar koyduysanız o kadar yiyorum. Yani benim sizden farkım ne ki? Yani sizden daha çok mu yiyorum? Aç gözlü olayım. Ya da size, yani sizin elinizdekini mi kapıyorum? Aç gözlü olayım. Hayır. Ben çok büyük bir özen ve zevkle yiyorum. Özenle ve zevkle yediğim için de bu sefer diğer taraflara tuhaf geliyor. Tuhaf. Yani biraz enteresan geliyor. Yani ya nasıl oluyor? Bir gün hapishanede bir otel müdürüyle karşılaşmıştım. Bu otel müdürü bana şöyle söyledi. Baran abi, eğer buradan çıktığımda ben çalıştığım otel burası. Ben o otelin müdürüyüm. Evet, iyi, güzel, biliyoruz zaten. Orada herkesin işte işi, ne iş yaptığını genel anlamda zaten öğreniyorsunuz. Evet. Dedi ki